Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı, çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar ee, bugün pazartesi on dokuz Şubat kapanışla yine üç hisse videosu çekeceğim. Bu hafta genelde pazartesi, cuma iki video çekebiliyorum. Ee, çok vaktim olmuyor. Yeni gelen arkadaşlara da söyleyelim. Ee, bu kanalın gelirleri ülkemizin çeşitli kurumlarına bağışlanıyor. E, o yüzden burada bizim herhangi bir e, talebimiz yok. Yorum yapın, beğenin, e, abone olun gibi e, faydalanıyorsanız e, ne yapabilirsiniz? Bir teşekkür mesajıyla bunu e, iletebilirsiniz. Başka bir isteğimiz yoktur. E, burada kullandığım program H G V Trading sitesine girdiğinizde aşağıda ücretsiz analizler kısmında borsa hedef fiyat kısmı var. Nedir bu borsa hedef fiyat kısmı? Burada yatırım kuruluşlarının, bakın burada görüyorsunuz hepsini, güncellediği hedef fiyatlar ve bir hissenin kapanışından bu hedef fiyata kadar olan yükseliş potansiyeli size sürekli güncel olarak burada hesaplanıyor ve buna ait raporları da tıklayıp okuyabilirsiniz. Bu herkese açık ve ücretsiz. Ayrıca açıklamalarda Instagram hesabında bıraktım. Burada da ekstra analizler oluyor. Bu sayfada herkese açık ve yine ücretsiz. Telegram grubumuz <clears throat> burada e, hisse hiçbir yerde zaten paylaşmıyorum. Burada faydalı bilgiler var. Piyasaya ilgili yorumlar var. Yatırımcının psikolojisiyle ilgili e, yanlış yaptığı noktaları belirliyorum ve ayrıca pazar yaptığımız yayınlarda canlı yayınların sonuçlarını paylaşıyorum. Ne demişiz, ne olmuş diye. E, buraya da öğrenmek isteyen, bu işi öğrenmek isteyenler buradan faydalanabilir diyoruz. Şimdi bugün ne diyeceğiz?
Tüpraş, Ereğli ve bakalım e, Alarko Holding diyeceğiz. Fon analizi kısımlarına bakacağım kısaca şimdi Tüpraş'ta. Tüpraş'ta arkadaşlar e, Aralık'tan Ocağa altmış altı fondan yetmiş iki fona çıkmış. İlk on fon dağılımı burada bakın ilki çok yüksek, e, yüzde otuzlara çıkıyor neredeyse, e, tematik olduğu için. Diğerleri de aynı şekilde, yani onuncu fon bile sekiz buçuğa yakın. Bu güzel rakam çünkü standart fonlar yüzde on tutabilir bir hisseyi. yüzde on tutabilecekken sekiz buçuk tutması olumlu bir beklentisinin olduğunu ve burada parasının olduğunu daha önemlisi gösterir size. Ağırlık ortalamasında ufak bir azalma olmuş. yüzde dört nokta doksan ikiden dört nokta altıya düşmüş. Çok büyük bir düşüş değil ama ne demek bu? Yani karlarını realize etmişler burada artık. Ocak ayının içinde her yükseliş ve tepkide. E, bu da onu gösteriyor. Para puan kısmı, e, puanda bir düşüş yok. Yani aşırı bir para çıkışı burada görmüyorum ben. E, o yüzden çok burada olumsuz bir şey söylemek mümkün değil zaten. Grafiğimize bakalım tabii ki. Teknik seviyeler önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü e, nedir? Burada yaptığımız analiz zaten teknik analiz. Seviyelerin geçilmemesiyle bir potansiyel içermeyeceğini veya geçilen yükseliş seviyelerinden sonra da e, yükselişin başlayacağıydı. Burada yüz kırk üçten çok bahsettik Tüpraş'ta ve buradan kalkışta zaten ona yakışır bir şekilde oldu. Yani teknik analizin amacı arkadaşlar zaman kaybetmemektir aslında. Çıkış yerlerini bilip düşüş yerlerinde de yakalanmadan nakde geçip bunu korumaktır. Fırsatlara, fırsatlar geldiğinde değerlendirmektir. Şimdi burada Tüpraş bir geçiş bölgesi içinde bu nedir? Ee, bu bölge genelde yükselişten sonra gelen bir sindirme ve hareketin devam etmesi için bir dinlenme bölgesidir. Şimdi bu bölgenin üst sınırı yüz yetmiş beş yirmi iki, burası geçilmemiş. Ee, bu geçilmedi diye bazı yatırımcılar üzülüyor olabilir. Fakat teknik görünüm böyle demiyor. Diyor ki fiyat bakın yüz altmış iki doksan birlere gelse bile burası aşağı kırılmadıkça, yani bu sarı işaretlediğim bölgenin içinde yukarı aşağı yapsa bile, yatay yapsa bile bu arkadaşlar ne demek? Bu buradan gelen hareketin, yüz kırk üçten gelen hareketin bir sindirmesi ve düzeltmesi demek olur. yüz altmış iki doksan bir altına kırılırsa dikkat etmek lazım. Çünkü burada yüz ellilere kadar bir e, düzeltme marjı açılır. Oraya dikkat. Ama bu sarı kutucuğumuzun, sarı bölgemizin içinde kaldığı sürece Burada isterse yatay yapsın, isterse yüz altmış iki doksan bire gelsin. Önemli değil. Burada geçireceği süreç bir hazırlık süreci olacak. Ve neyin hazırlığı? İlk olarak yüz yetmiş beş yirmi ikinin kırılması ile kırıldığı zaman yüz seksen iki seksen üç kısada hızlıca görülür ve bunun kırılmasıyla da yavaş yavaş yüz doksan beş hareketini başlatır. Yani yüz altmış iki doksan bir aşağı kırılmıyorsa yüz doksan beş hala ee, nedir? Test edebileceği dirençler arasında bulunur Tüpraş'ın. Şimdi gelelim Ereğli'ye. Ereğli'nin de bir fon durumuna bakalım. Şöyle fon analizi kısmını açtık. Şimdi Ereğli'ye de karşılaştıralım. Şimdi Ereğli'de Aralık'tan Ocağa yetmiş dörtten yetmiş beş fona çıkmış. Yani sabit diyebilirim. Ee, ilk on fon ağırlık dağılımı. Bakın Tüpraş'ta yani ilk onuncu fon bile yüzde sekiz buçuklardaydı. Ereğli'de beş buçuklara yakın. Yani Ereğli'nin Tüpraş'ın şu an arkasında olduğunu e, gösteriyor. En azından içinde olan yüklü para miktarına kıyasla. E, bu rakamlar da kötü değil. beşin üzerinde ilk fon. E, yine kötü diyemeyiz buna. Fakat burada ne olmuş? Aralıktan ocağa bakın üç nokta yedi ağırlık ortalamadan üç on bire düşmüş. Ki Ocak'ta her tepkide ve yükselişte burada realizeler gelmiş demek. Yani elinden bakın puan da düşüyor. Para çıkmış Ocak ayında. Bu önemli bir gösterge. Çünkü e, bu gösterge yukarı dönmezse Ereğli'de yine beklentiler ertelenir. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi grafiğimize gelelim. Bu seviyeleri konuşalım. Hangi seviyenin altında riske girebilir? Hangi seviyenin üstünde yükseliş hareketini devam ettirir? Bunu konuşalım. Yani teknik analiz işte bu hisse iki yüz olacak deyip kenara çekilmek değildir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi burada kırk yedi on var. kırk yedi on niye önemli? Söyleyeyim size. Çünkü artık Ereğli'nin tekrar yatayda yataya, yatay sürece girmesini, bıktırmasını istemiyorsanız kırk yedi onun aşağısına gelmemeli. Şimdi kırk yedi onun aşağısına geliyorsa fiyat, buralarda kapanışlar başlıyorsa bilin ki yükseliş bir süre daha, yani kırk yedi onun üstüne atana kadar ertelenir. Burada kırk bir ile hatta kırk ikilerle kırk yedi arasında bir yatay banda girer. Buna dikkat, bu bir. Bu ne zaman olur? kırk yedi on altına gelirse. iki. kırk yedi on üstünde kalan bir fiyatın Orta vadeli elli bir seksen sekiz direnç testi potansiyeli mevcut olacaktır. Bu önemli. Burada sadece şu bölge çok hızlı geçildiği için bu bölge geçiş bölgesi arkadaşlar. Şöyle işaretleyeyim. Bu bölgenin çok hızlı geçilmemesi lazım. Az önce Tüpraş'ta anlattım ya, burada yatay yapsa daha olumlu diye. Bakın burada yatay yapmayınca ne oluyor? Bu bölgeyi böyle tek bir barda geçmeye çalışıyor ve tekrar geri geliyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bakacağınız nokta artık kırk sekiz doksan iki ile ellinin arasına giriyor ise burada bırakın yatay yapsın. Burada bırakın dinlensin. Bu senaryoda ellinin kırılımıyla elli bir seksen sekiz direncine kısada ilerler. Şu an bu bölgenin altında, evet. Burada kırk sekiz on iki desteği mevcut. Burası güçlü bir destek diyemem. Kırılır ise kendini kırk yedi onlarda bulacaktır. Burayı aşağı kırarsa zaten başında söyledik hangi senaryoyu yaşatacağını. Şimdi sırada da ne var? Alarko. Alarko Holding diyeceğiz. Fon analiz kısmına bakalım Alarko'nun. Şimdi burada barındıran fon sayısı Aralık'tan Ocağa yirmi beşten otuz bire çıkıyor arkadaşlar. Yani altı fon daha ekleniyor. Bu tek başına olumlu bir gösterge diyemeyiz. Çünkü bu gelen fonların ne kadar parayla giriş yaptığı, ne kadar ağırlıklı ortalamayla giriş yaptığı önemli. Yani şöyle düşünün. İşte biz üç kişiyiz. Elimizde yüz T L tutuyoruz. yüzer T L Alarko var. dört, iki kişi daha geliyor ama onar T L ile geliyorlar. Onun bir anlamı olmuyor. Ona bakmak lazım. Yani mantık bu. Her zaman fon artışı nedir? Ee, iyi bir gösterge değildir. Devam ediyorum. Bu hisse için söylemiyorum bunları. İlk on fona bakıyorum. Bakın diğerlerinde nasıl sekiz buçuklar, beş buçuklarda, Alarko'da iki buçuk, yani onuncu fon bile. Burada ilk dört fon harici ellerinde az var. Demek ki daha potansiyelli gördüğü hisseler var fonların. Alarko'ya da çok yer vermemişler. Burada üç tane tekel fonun içinde e, ne yapıyor? Dönüyor şu an. Ağırlık ortalamasına bakıyoruz. Sabit. Yani değişim olmamış. E, puana bakıyoruz. Biraz para girişi var. Evet. Bu nasıl oluyor peki hocam? Ağırlık ortalama artmamış ama puan artmış. E dedim ya, şimdi biz üç kişi yüz lira tutuyoruz. Dördüncü gelen kişi de yüz lira ile gelirse ortalama sabit kalır ama puan artar. Yani ekstra bir giriş olur. E, bizden fazla parayla gelmemiş demektir o da. E, yani örneğimizin üzerinde.
Şimdi bir de grafiğimize bakalım. Grafiğimize bakalım. Olumsuz bir görüntü yok. Ama dediğim gibi kendi kategorisini yani BIST'i sırtlayacak şu an konumda da değil. Şimdi gelelim grafiğimize. Burada can alıcı nokta var. Şu an en yakın olduğu yer orası çünkü. Size bir bölge işaretleyeceğim. Burayı bölge olarak alın. Neresi bu bölge? yüz on dokuz otuz dokuz tire yüz yirmi iki sıfır beş. Bu bölge aşağı kırılmadıkça arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Yukarı yön, yukarı trend Alarko'da devam eder. Yani bu bölge aşağı kırılmadığı sürece orta vadeli, orta vadeli yüz kırk altı direncini test etme potansiyeli olacaktır. Burada da kısada yüz otuz bir kırk sekiz direnci var. Bu bölge aşağı kırılmadığı sürece bir sorun görmüyorum teknik görünüm olarak Alarko'da. Ee, yüz otuz bir kırk sekiz önemli bir direnç olacak. Buranın geçilmesiyle, buranın geçilmesiyle yüz kırk altı direncine doğru yavaş yavaş yola çıktı yorumu yapılabilir. yüz otuz bir kırk sekizden dönerse fiyat, burada da arkadaşlar tekrar bu bölgeye girme ihtimali mevcuttur. Bu bölgenin altına inerse ne olur hocam? İşte o zaman şu görünüm, şu yatay yüz, yüzlere kadar, yüz birlere kadar olan bölge. Burada bir oyalanma, yatay ve yüz bire kadar sarkma süreci yaşayabilirsiniz. Burada biraz zaman kaybı yaşatabilir. Bu destek bölgesi o yüzden bakacağınız tek seviye arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar diyeceğim. Bazen sorular geliyor işte niye e, başka hisseler çekmiyorsunuz diye. Bazı hisseler yazılıyor arkadaşlar. Hacimleri iki yüz elli üç yüz milyon. Yani bir iki kişinin bir araya gelip hisseyi istedikleri gibi yukarı aşağı oynatabileceği pariteleri zaten analiz etmem. E, teknik analizde zaten sağlıklı bulmam. Ama burada daha çok Türk yatırımcının içinde bulunduğu büyük hisseleri, daha çok yatırımcı bulunan, daha çok e, kalplere dokunabileceğimiz, daha çok kişiye ulaşabileceğimiz hisseler yayınlanıyor. E benim de zaten çok e, vaktim olmuyor arkadaşlar. Haftada iki kere çekebiliyorum. E, onun yani sizden çok talep geldiği için bir katıl özelliği ekledik. Orada e, istenilen hisseleri teknik analiz şeklinde e, yorumluyoruz. E, o da bilginiz olsun çok soran arkadaşlar için. Bugünlük bu kadar. E, görüşmek dileğiyle.